Kuş geliyor beni öldürmeye. Hayır. <gasps> Önümden geçti kuş.
Burada gelecek. Oh.
Aa, salak kuş önümden geçti.
Mal herif ya.
Odanın
En akıllı talon oyuncusu.
<laughs> Odanın yanına saklanmıştım.
Aga Spirit Vamp çok işe yarıyormuş ya.
<laughs> Ne tankladım adamları. Çok iyi çarşıv ya. Hadi lan geliyorum. Ultimle yok ederim orayı. Sen öl.
Lan?
Sen öl.
Ha, nice işte bu kadar. Aa bu ne yapıyor burada?
Sen öl. Kim? Onu da öldüreyim.
Aa o da ölsün. Herkes ölsün bu ne? Fight mı var? İyiyim biliyor musun? Vallahi. Ne?
Uf, <laughs> tak tak koydum. <laughs> Hey zaten boş çar yani. Anca işte uyutup yumruk atıyor.
Ne? Direkt flask mı almış bu? Yo. İyi misin orada?
Hayır. Ben ikisini periledim.
Aa Counter Spell'e basamadım. Ah be hepsine vurdum ama.
Aa bastım. Bastım. Kur'an'ıma bastım counter spell.
Ha, İbneye bak ya.
Aferin lan. Tak! Nereden uçtum lavuğa? I can do this all day. GG.